Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bundan tam 52 yıl önce 6 Mayıs 1972 yılında Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan idam edildiler. Bugün bu üç fidanın anma töreni, anma programı yapıldı. Dikili Atatürkçü Düşünce Derneği organizasyonu ile Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde konuk şair Alper Özbek'in katılımıyla Denizleri Okumak ve Yazmak konulu bir söyleşi programı yapıldı. Aynı zamanda Alper Özbek Deniz Gezmiş Destanı'nın da yazarı. Konuşmasında Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'la ilgili anılarını anlattı Alper Özbek. Bayağı duygulu anlar yaşandı. Beraberinde konuklar çok mutlu oldular bu söyleşiden. Daha sonra Alper Özbek Deniz Gezmiş Destanı kitabını konuklara imzaladı. Biz de Dikili Konuşuyor olarak Deniz Gezmiş'e, Yusuf Aslan'a ve Hüseyin İnan'a rahmet diliyoruz. Işıklar içerisinde uyusunlar.
Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Cumhuriyet Halk Partisi Dikili İlçe Başkanı, değerli meclis üyelerim ve saygıdeğer üyelerimiz. Alper Özbek'in Denizleri Okumak ve Yazmak adlı konuşmasına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Mustafa Kemal Atatürk, Deniz Gezmiş, arkadaşları ve devrim şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat!
Evet, Sayın Başkan Yardımcım, Başkanımız da yolda geliyorlar, yetişecekler. Meclis üyelerimiz, CHP ilçe başkanım ve konuklarımız, üyelerimiz, tiyatro topluluğumuz. Hoş geldiniz tekrar. Şairimiz Alper Özbek'ten zamandan almamak için ben konuşma yapmayacağım. Teşekkür ediyorum bizim davetimizi kabul ettiği için Alper Bey'e. Sağ olsun, var olsun. Okuyanı bol olsun kitaplarının diyelim. Teşekkürler. İyi izlemeler.
Hiç sevmezdi eskilerden söz etmeyi. Sanki kerpetenle ağzındaki lafı alırdık. Anlatırken de her seferinde kendinden de kaçırırdı gözlerini. Sanırsın menfur bir cinayetin sorgudaki faili. Bir keresinde dar ağacına asıp gençliğimi onlar gibi gidemedim ya. O gün bugün bitmeyen bir utançla taşıyorum şu boktan hayatı. Hani vatan için ölmek de var, fakat borcum yaşamaktır demiş ya Fikret. Kulak asma. Bilinen dar bir meseldir. Şair sözü.
Destan oldu, ben yazdım. O destan olan o. Deniz Gezmiş. Ben yazdım, kaleme geçtim. Ve bu görevi yapmak zorundayım. Çünkü belki birçok kişinin ayrı olamayacağı kadar ortak yönlerimiz oldu. Kendimden bu anlamda biraz söz etmek istiyorum. Ben Erzurumluyum. Kızımızın da okuduğu gibi. Erzurum Gezmiş köyü vardır. Deniz Gezmiş'in oralı olduğu söylenir. Hadisi okuyorum. Lise 1'deydim, hiç unutmuyorum. Erzurum'da ilk defa gençliği örgütleyen bir teşkilat oldu. Alparslan Türkeş'in bizzat kendisi geldi. İlk Türk Ocağı denilen ocak Erzurum'da kuruldu. Sonradan Ülkü Ocaklarına ismi değişti. Türk Ocağı'ydı ve Erzurum'da kuruldu. Ve biz gençlere el attılar tabii.
Hepimiz oraya üyeyiz. Erzurum Lisesi'nde ne kadar 16-15 yaşında çocuk varsa ben de lise 1'deyim. İşte değer veriyorlar güya. İlk defa bir şey olmak, ergenliğin özelliği bu. Biz de gidip geliyoruz. Bize bir süre daha katlandılar. Sonra bugün parlamentoda olan bir MHP'li Yılmaz Durak'tır adı. Ülkü Ocakları Başkanıydı Erzurum'da. Bir toplantı yaptı. 16 tane isim saydı. İçlerinde ben de varım. Bir daha buraya uğramasınlar. Bizi kovdular. Ne mutlu. Ve biz yolumuzu işte deniz sevgisiyle bir yol almaya başladık. İlk ilişki Deniz Gezmiş ve babam rahmetli Cemil amcayı tanırdı, Cemil Gezmiş'i. Misafirimiz de olurmuş evde. Sonradan bunları öğreniyorum. Böyle bir ilişkiyle denizle aramızda bir bağ oluştu. Yıllar geçti aradan. Erzurum Lisesi'ni bitirdik. Üniversite olduk. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Ve tabii ciddi bir şeylik var. Aynı kuşağın insanlarıyız, görüyorum hepinizi. Tartışmalar, kavgalar, o yıllardan geçiyoruz. Deniz Gezmiş, şiirle ilgim var zaten. Şiir seviyorum, yazıyorum ve okuyorum da. Ama Deniz Gezmiş her şiirde kalemi elime aldığımda Deniz Gezmiş buldu, buldular beni. Dere boyu söğütlük, Karşıyaka ölütlük. Ölürse yiğit ölür, hiç ölür mü yiğitlik? Ana sordular beni, sordu buldular beni, buldu vurdular beni. İçini, oy içini, kurt yer elma içini, toprak etimi yedi, besledi bilincimi. İlk yazdığım deniz şiiri. Yani şurada oturup konuşmam benim bir mucize, katılamıyorum. Çağrılıyorum bazı yerlerden. Katılamıyorum çünkü yüreğim kabarıyor. İşte yıllar sonra sizinle beni bir araya getiren bir insan. Ulucanlar cezaevi. Hüseyin'i çıkardılar sehpanın üzerine. Kalkanı gül yaprağı, kılıcı Yılan dili. İri işlere sultanım iriş dedi. İri işlere sultanım iyi. Ve bitiyor Hüseyin orada. Yusuf Aslan. İnanamıyorum ya. 23-25 yaşında gençleri görüyorum, inanamıyorum. Bu nasıl bir gençlikmiş? Deniz Gezmiş. Ankara karışık yıllar, 12 Eylül yaşanmış, darbeler yaşanmış. Tuzluçayır'da bir yoldaşımızı öldürdüler faşistler. Mezarlığa gittik, Karşıyaka mezarlığında toprağa verdik arkadaşımızı. Orada Mahir Çayan yatıyor, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Karşıyaka mezarlığındaki isim kırılmış yerlere dökülmüş. Ve Cemil amcayı tanıyorum, babasını. Babamdan dolayı tanıyorum, arkadaşıyla. Deniz Gezmiş'in adını, o parçalanan ismi, mermeri yerde toplayarak bir araya getirerek Deniz Gezmiş ismini yazmaya çalışıyor. Baba, bunları yaşadı bana, gördüm. İlk baskısı Bulut Yayınları'ndan yapıldı. Ve ben şunu söylemiştim Bulut Yayın Evi'ne. Ben para falan almam, Deniz Gezmiş destanı yazdım diye para almam, denizin üzerinden ben para almam. Türkan Saylan Vakfı olur veyahut da böyle değerli bir vakıf, ben size ismini veririm. Telif varsa oraya ödeme yapın. Fakat kendisinin de ilerici, devrimci olduğunu söyleyen bir yayıncı böyle bir şey yapmadı ve korsan baskılar yaparak yoluna devam etti.
Bütün vitrinler,
Kitapçı vitrinleri, başka kitap yok. Alper Özbek Deniz Gezmiş Destanı. Bu Alper Özbek'in değil, Deniz Gezmiş'in destanı. Kitapçılar Deniz Gezmiş destanıyla dolu ve böyle bir özlem, böyle bir özlem. İnanılmaz bir şey. Alper'i kim tanır Alper'i? Deniz Gezmiş, vitrinler Deniz Gezmiş de gerekli. Öğretmenlik yaparken gerekli dersimizi verdiler bize. Çok korktuk tabii. Ama çok gururluyum, çok mutluyum. Her şeyden önce sizlerle beraberim, birlikteyim. Buradayım ve sizin karşınızdayım. Bu çok yüce bir duygu.
Hükümlerini gözleriyle onayladılar. Paslı bir sicim aktı burçlarından Ankara Kalesi'nin. Filistinli bir muhabir vuruldu koridorda ama ölmedi. Uzun bir zaman sessizlik oldu. Çürüdü Çankaya'nın çelikten perdeleri, aşure kokusu yayıldı açık pencerelerden ya da Ümraniye'de boş bir sokak yanıyordu. Şimdi ben şiir tarzımı, tabii burada bunları konuşmaya gelmedim. Ama biraz farklı şiir anlayışım. Tevfik Fikret'ten Nazım Hikmet'ten, Nazım Hikmet'ten bana. Yani onlar benim öncülerim. Tabii çok daha büyük şair dostlarım var, arkadaşlarım var. Hepsini saygıyla anıyorum. Ama benim yolum o. Yani mutlaka bir şey söylemek gerekmiyor. Var olan şeyi yazmak, doğru yazmak, dürüst yazmak, samimi olmak şair olarak en çok kendime göre fraksiyonun sloganıydı. Ben o fraksiyondan dolayı demiyorum. Alper Özbek olarak diyorum. Başka yol yok. Çaremiz kalmadı. Ve bize güç verenler var. İşte Deniz Gezmiş. Ve bunlarla yaşamaya devam edeceğiz. Ankara Merkez Ulucanlar Cezaevi. Alper Özbek orada mahkum. Ama Deniz Gezmiş destanı falan yok. Sene 1984'ler. 85-84 yıllar olabilir. Yatmayan kalmadı zaten. Herkes yatıyor, biz de yattık. Çay ocağı var. Orada bir çay ocağı var. Çay ocağında da bir arkadaşımız çay yapıyor. Oradan işte gidiyoruz, bazen sohbet ediyoruz, bazen çayımızı içiyoruz. İşte bardakları falan yıkıyorum, yardımcı oluyorum. Topal Gardiyan diye bir baş gardiyan vardı. Ankara Merkez, Ulucanlar. Topal Gardiyan. O Topal Gardiyan çok sert bir adam ama bana öyle bir naif geliyor ki adam. Yani bilmiyorum, korkuyoruz da adam. Çünkü tamam deyince 10 tane gardiyan aynı anda geliyor ve dayak yiyorsun. Öyle de şey yani, acımasız birisi ama bana öyle o acımasız yönü pek görünmüyor. Topal gardiyan sempatik geliyor bana.
Ben orada çay yıkıyorum, bardaklarını yıkıyorum, geldi. Ne yapıyorsun sen dedi, burada bardaklar yıkıyorum dedim. Kimden izin aldın? Seni kim buraya çıkardı? Tamam dedim, dayak geliyor. Durdu bir an. Sen dedi şu bardakları yıkadığın masanın ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum efendim dedi. Masa bunun gibi 6 tane masayı yan yana koymuş, şöyle 5 tane. Kalın, küçük masa değil yani, hiç marangoz işçilik görmemiş. Kalın kalın tahtalarla yapılmış, ayakları böyle. Sen dedi havalandırmaya çıktığın zaman şurada bir çınar ağacı var. Buranın en büyük ağacı odur. Görüyor musun? Görüyorum efendim dedi. Dedi işte bu masayı oraya çektik. Üzerine bir sandalye koyduk. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan. İşte bu maksat dedi o. İstanbul'da, ben de İstanbul'dayım. Okuldan çıkar çıkmaz babama gidiyorum. Baba nasılsın, hastaneye ihtiyacın var mı? Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gittim. Bir kişi babamın yanında oturuyor, babam yatıyor. Arkadaşı ziyarete gelmiş. Babam beni gördü, hafif başını kaldırdı. Cemil amcayı tanıyor musun? Tanıyabildin mi oğlum dedi. Cemil Gezmiş. Ne yapacağımı şaşırdım. Cemil Gezmiş. Babam da sendikacıydı, rahmet olsun. Cemil Gezmiş Erzurum'daydı. Sık sık gelirdi, Fakir Baykurt da aynı şekilde. Böyle şanslı bir ortama doğdum ben. Konuşamıyorum ama beni bağışlayın, çok özür diliyorum. Sizleri görmekten son derece mutluyum. Müsaadenizle ben kalkıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Kaleminize sağlık. Duygularınızla biz de duygulandık. Sizler de sağ olun.
Belediye Başkanımız Adil Kırgöz adına size bu çiçeği sunmak isterim.
Benden de lütfen saygılarımı iletin.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Destanı Deniz Gezmiş Destanı yazdığınız için bir kez daha Deniz Gezmiş'i, arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Biz yönetim kurulu olarak el emeği hatıra olsun diye, anı olarak kalsın diye el emeği Hülya arkadaşımızın emeği, ona karar verdik.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir de bahçemizin özel gülleri.
Ne mutlu.
Tebrik ediyorum.
Onlar dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşin
Yıllar sonra seni burada görmek, seni görmek o kadar heyecan verici, o kadar güzel ki. Arkadaşım Serhat'ın tarihten arkadaşımdır. Militandı, militandı. Başka bir şey demeyeceğim.
Niye bu kadar az?